Selam gençler. Bir kan grubu sorusu çözelim mi? Hadi bakalım. Bir ailede anne ve babaya ait kan örnekleri sırasıyla anti-A, anti-B ve anti-RH içeren serumlar damlatıldığında gözlenen çökelme reaksiyonları şu tablodaki gibidir. Buna göre bu ailede doğacak bir çocuğun kan grubu genotiplerinden hangisine sahip olması beklenmez? Arkadaşlar burada şuralardaki anti-A, anti-B ve anti-D'nin antikorlar olduğunu lütfen bilin. Antikorlar. Damlatılan kanların içerisinde de biliyorsunuz ki antijenler var. Hangi kanda hangi antijen varsa biz o grup demiştik. Çökelmenin mantığı da şu arkadaşlar. A antijeni ile A antikoru ne yapar? Çökelme yani aglütinasyon yapar. Çökelir. B antijeni ile de aynı şekilde B antikoru ne yapar? Bu şekilde çökelir. Çökelme demek şurada görüldüğü gibi pıhtılaşmalar meydana getirmesiyle anlaşılır. Şimdi bu damla şu damlatılan kanın içerisinde demek ki A antijeni var ki buradaki A antikoruyla tepkimeye girmiş. Eğer burada A antijeni varsa biz buna A grubu diyorduk. Şurada herhangi bir çökelme yoksa demek ki B antikoru B antijeniyle tepkime oluşturamamış. Yani burada B antijeni yok. Burada da anti-RH veya anti-D olarak da geçiyor. Bu RH faktörünün netliğini gösterir. Eğer çökelme varsa RH pozitif, çökelme yoksa RH negatif söylüyoruz. O halde burada çökelme varsa antikor R, antijen R ile tepkimeye girmiş. R antijeni de varsa demek ki burada pozitiftir. O zaman ben annenin kan grubu için ne söyleyebilirim? Fenotipini söylüyorum size. Fenotipi A pozitif. Peki ne olabilir bu? Arkadaşlar bu ya AA'dır ya da A0'dır. AA büyük R büyük R olabilir. AA büyük R küçük R olabilir. A0 büyük R büyük R, A0 heterozigot pozitif olabilir. Aynı mantığı babanınkine de uyguladığımızda, babaya da uyguladığımızda babada ne olur? Burada demek ki antijen yok ki antikorla tepkime oluşturmamış. Burada demek ki B antijeni var ki B antijeni B antikoruyla ne yapmış? Tepkimeye girmiş. O zaman B antijeni varsa burada bir önce bir B grubu diyebilirim. Burada da çökelme varsa pozitif. O halde babada ne olacak arkadaşlar? Fenotipini söylüyorum. Fenotipim BRH pozitif veya B pozitif. Peki bu ne olabilir? BB heterodominant pozitif, BB heterozigot pozitif olabilirken aynı şekilde B0 dominant, B0 heterozigot olabilir. Şimdi ben bütün bu ihtimalleri göz önünde bulundurarak şuraya bakıyorum. Hangisi olamaz diyoruz. Hangisi olamaz? B0 büyük R küçük R. Şimdi B'yi babadan 0'a anneden alıp birinden büyük R birinden küçük R alabilir. 0 0 büyük R büyük R. Örneğin biri şu olsun, biri şu olsun. Şu nerede o? Ha şurada. Buradan 0 buradan 0 almıştır. Büyük R büyük R bu da olur. A 0 büyük R küçük R. Birinden A'yı almıştır, birinden 0'ı almıştır. Heterozigottur. İkisinden de küçük R küçük R gelebilir. Büyük B büyük B küçük R küçük R. Şimdi arkadaşlar büyük B büyük B. Tamam babadan bir çeşit B gelir ama anneden B gelmesi mümkün değil. Çünkü annede B antijeni yoktu, çökelmedi. Dolayısıyla böyle bir yavruları olamaz.
A, B, Rh pozitif. A birinden gelir anneden, B babadan gelir. Büyük R birinden, küçük R birinden gelir. Dolayısıyla bunun da görülme ihtimali vardır. Bu şekilde lütfen hangisinde kısacası size şöyle söyleyeyim. Nerede çökelme varsa, dikkat edin arkadaşlar, nerede çökelme varsa o grup diyebilirsiniz.